Abladan bir tane lazım. Bir tane lazım. Abladan bir tane lazım. At şunu artık. Attı. Üf. Oo. Ördek var mı? Ördek var mı? Ördek var mı? Ördek de var. Oo. Oo. <laughs> İnanılmaz. Lan beş bin lirayla şu kazançları nasıl alabiliyoruz arkadaş ya? Yani tamam bir kere de olmuyor da yani beş bine bu para nasıl geliyor ya? Yalnız çok paraya satar. Oo. Alacağım. Alacağım. dokuz yüz otuz yedi bin. Doğru olanı yaptım ben. Abi zaten ben altı bin dolarla başladım. Şu an yirmi iki bin dolar oldu yani. Hatta ben yayını kapatacağım.